Ba- Deniyorum şimdi, inşallah geçer.
Ahmet abi.
Efendim?
Hadi oğlum ya.
A Alan vallahi geçti.
Senin verdiğin bileziği tut
Artı
Geçti mi?
artı yedi.
sekiz oldu. Yemin ederim artı sekiz oldu.
Aha altı sekiz oldu.
Oğuz geçti mi?
Ne o lan?
Ahmet abi.
Aynen on yarılı geçti. Al al. Hayırlı olsun canım benim.
Ver Oğuz abi. Ya bırak Oğuz abi ya. Gel lan dokuza deneyeyim.
Varsa iteminiz basarım.
A- atıyorum yere, al. İçinden güzel bir şey çıkar.
dokuza basayım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hop. Allah, işte budur. İşte budur be. İşte budur. Vallahi süper oldu be. İşte budur, işte budur. İstediğim şey buydu lan. İşte budur. Şimdi Ahmet abinin zehirini yakacağım. Artı yediye basarken. Hedefim yakmak biliyorsunuz her zaman. <laughs> Evet, hayır, evet, hayır, evet. Hop. Vallahi yandı bak. Ben nereden biliyorum? Yandı Ahmet abi.
Lan mı lan?
Vallahi bak. Petiolla.
Ha ne eziksin ya.
Kusura bakma abi be.
Ne? Ver lan.
Seni seviyorum biliyorsun.
Ezik sen.
I love you Ahmet abi. <laughs>
Ezik sen hadi.
Arkadaşlar eğer şimdi Münezevi çıkarsa bunun içinden G'yi açacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek çıkmadı. Bundan da çıkmayacak. Ay ben senin gelmişini geçmişine var ya ta tövbe ya.
Oldu.
Hakan'ın zırhına şimdi efsun atacağım. İnşallah güzel bir efsun gelir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hoppa. Ulan var ya. Tüh. Sıralık oldu lan bu. <laughs> Pet çek. Sıralık oldu anasını satayım. Mustafa'nın zırhını şimdi dokuza deneyeceğim. İnşallah geçer. Hadi bakalım, deniyorum. Ki yanacak. Lan yandı var ya. <laughs> Nereden biliyorum?
Hep yakıyor. He.
Var ya aynen ha, hep yakıyorum ulan. Sağlık olsun, ne yapak.
Para var mı yanında bir?
Şimdi gene yakacağım keşişi. <laughs> Artık Lonya'daki tüm herkesin itemlerini yapmaya başladım ha. Kanki basıyorum.
Hadi.
Yanacak mı sence?
Bence yanacak oğlum, sen bas şöyle.
<laughs> Hop. Vallahi yandı lan. <laughs> Nereden bildin?
Lan git bir abdest al lan.
<laughs> Ulan Bakalım biyolog kabul edecek mi? İnşallah eder. Birleşmiş lanet kitaplar devam yaktı. Aha altı tane kaldı. Adamsın sen ya. Ulan hem şerefsizsin hem adamın dibisin ha. Az çakal değilsin. Şimdi Örümcek Bronos'un Architect'in anahtarını çevireceğiz. İnşallah geçer. <laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Barones ya da Barones.
Vallahi geçti. Yemin ederim geçti.
Ama zaten geçiyor.
Ahmet abi. Yanma olasılığı da var.
Yok oğlum.
Var var. Ahmet abi geçti geçti.
Ahmet abi geçti.
Şamanın biyolog görevini bitirip sonra ork dişlerini vermeye başlayacağım yavaştan. Hop. Bakır kolye dedi. Dur bakalım nasıl bir şeymiş. Çekiyorum. Hop iki K diyeceğim değil. Gong yüküne gelelim. üç tane. Light kasma. Kasma beni deli etme. Hop. Bak bak kasıyor ya. <coughs> bir. Hop onu da bitirdik. Hadi bir on yarı veyahut da yirmi kat eşya düşürmeli olsun. Hadi. Hadi hop hop. Allah planı vermişsin senin. Leylak. Devam. Devam. altı. Süper. Süper gidiyorsun. beş. dört. Hadi. üç. üç. Hadi. bir. Hadi kabul et tek seferde oğlum. Hadi adamsın. Hadi bir yirmi kat eşya düşürmeli. on yarı veyahut da iki K yapıyor. Hadi ne olur. Hadi. Hop. Al sana şey. Şey işte anlayın lan. Hop. Tamamen para yedi. Yavaş yavaş. altı. Seni kutsayacağım biyolog. Araya o kadar kastım eğer bitmezse kafayı yerim. Oh, çok gıcık bir görev bu ya. Bu ne anasını satayım.
Ha iki. Bir. Ah bitti. Bakayım on yarı. Al sana şey. Şey işte. Şeftali çiçeğine gerek. üç. iki. bir. Ve bitti. Hadi güzel bir olsun. Allah belanı vermesin. Çan çiçekleri. Alan zırhtı attı ya yere. Bakalım bunun efsunları ne? Kesin on beş kılıç, on beş bıçak, on beş çiftel, iki K I P. Oba nereden bildim? Allah belasını versin. Tüh lanet şey. Ork dişimizi de aldık. İnşallah kabul eder tek seferde. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oba adamsın sen be. Abi tipe bak. Yaşlı moruk seni. Abi tipe bak be ya bu. Kaç tane insanları sinir etti biliyorsunuz mu siz? Bu yaşlı moruk yok mu bu yaşlı moruk? İnsanlar hayattan bezdirdi be ya. Aa, amına şimdi bazı arkadaşlar da sen lütfen Trakyalılar gibi konuşma diye.
Ahmet abi.
<laughs> Ulan var ya.
Hayır.
Şimdi Mustafa'nın zırhını artı dokuza deneyeceğim. İnşallah geçer. Daha önce bildiğiniz üzere zaten kendi aslanımı artı dokuza geçirdim. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek basıyorum. Evet, hayır, evet, hayır, evet. Hop. Aa, vallahi geçti. Diriririri. İşte,
Yemin et.
Hayırlı olsun.
işte budur. İşte budur. <laughs>
Ne, ne, neyi bastınız?
Artı dokuz aslan. Mustafa çıldırıyor. Mustafa vefat. Vermiyorum lan zırhı.
Oo helal.
Ver lan.
Vermiyorum lan, Mustafa çıldırdı bak hareketlere bak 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 bak. <laughs> Vermiyorum lan zırhı, benim oldu mu?
Lan oğlum. Maymun
Hadi hayırlı olsun.
Harbi oldu lan.
Hayırlı olsun oğlum, hayırlı olsun.
Yıkılıyor.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Şimdi dönüş, dönüştürdüğüm yani düşürdüğüm simyaları çevireceğim. Dur şunu bir alalım da. Heh, tamam. Light. Heh. Ejderha taşı arındırma diyerek başlayalım dönüştürmeye. İlk önce şunu deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başarısız diye aktı lanet şey. Burada bunun yok. Bunu bunu geçirelim mi? Başarılıydı. Tamam, güzel. Hop. Başarısızdı. Bu da başarısız. O süper. Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay senin ben var ya, bir geçseydi var ya. Ulan şansıma tüküreyim ya.
Şimdi yok. Hah. Bakalım bu geçecek mi? Başarısız. Zaten şans yok ki anasını satayım. Bakayım daha var mı artan? Tamam yok. Bir de şu ikilere bakayım. Tamam yok ki. Senin yaşlı peslek tipsiz moruk.
Memo. Mehmet.
Efendim. Metini keseceğim inşallah. İçinden güzel bir şey atar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bayağı da kasıyor. Normalde böyle kasmazdı ama. Ki zaten kasardı, normalde değil. Pardon. Yanlış dedim ben. Bakalım ne atacak içinden. Hadi. Lan pot bas. Otopot bitti. Pot bas. Hadi bir taşı eldiven.
Ha, tırpan basacağım, yardım edecek var mı?
Ulan yine tecrübe yüzü attı ya.